Merhaba arkadaşlar. Bugün Yiğit ve Yavuz'la beraber gezegenleri öğreneceğiz. Merhaba da Yiğit.
Merhaba.
Merhaba da Yavuz.
Merhaba.
Evet çocuklar, gezegenleri seviyor muyuz? Yiğit, Yavuz sen seviyor musun? Evet, şimdi gezegenlerimizi inceliyoruz. Evet Yavuz, söyle bakalım. Bu hangisiydi?
Bu sarı ama neydi ya?
Güneş olabilir mi?
Evet.
Peki bu neydi? Güneşe en yakın gezegen hangisiydi?
Merkür.
Bir daha söyle, anlayamadık.
Merkür, Merkür.
Evet Yavuz, bu hangisiydi? Bu hangisiydi Yavuz?
Güneş.
Evet. Peki bu hangisiydi?
Dünya. Çamurlu gezegen dünya.
Evet. Peki bu? Bu hangisiydi?
Kızıl gezegen.
Mars. Evet. Peki burası neydi? Burası.
Asteroid kuşağı olma.
Peki bu hangisiydi Yavuz? Bu hangisiydi?
Arama koyacağım.
Tamam, bu hangisiydi?
Jüpiter en büyük gezegen.
Bu hangisiydi?
Satürn halkaları var.
Bu.
Uranüs, Neptün,
Bu. Bu.
Cüce gezegen.
Yani?
Cüce gezegen cüce.
Yani Plüton mu?
Plüton.
Evet, aferin size.
Bak bunlar boyanmış asteroid kuşağı olsunlar.
Hadi gezegenler şarkısını söyleyelim bakalım.
Halkalarım
Yiğit sen de söyle.
Derim halkalarım var benim. Neden
Çok güzel yuvarlanıyorsun Yavuz.
Yana yatmış gezegenim, kocaman bir buz deviyim. Yana yatmış gezegenim, kocaman bir buz deviyim. Adımı sorsan Neptün derim, bilin bakalım neredeyim. Adımı sorsan Neptün derim, bilin bakalım Sonuncusuyum gezegenlerin, güneşe en uzak benim.
Neredeyim?
Sonuncusuyum gezegenlerin, güneşe en uzak benim. Adımızı sorsan gezegen deriz, döne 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 döneriz. Adımızı sorsan gezegen deriz, döne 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 döneriz.
Güle güle demek ister misiniz? El sallayın.
Güle güle.
Görüşürüz.
Hadi baba.